Karısını 20 yerinden bıçaklayarak öldürdü. Polise teslim oldu. Kan donduran cinayetin adresi Erzincan. 31 yaşındaki Ahmet Özen'le eşi Handan Özen arasında bir süredir geçimsizlik vardı. İki çocuk annesi Handan Özen 6 ay önce eşi hakkında uzaklaştırma kararı bile aldırmıştı. Ahmet Özen eşinin yaşadığı eve gitti. Çift konuşurken yeniden tartışma çıktı. O sırada saldırgan koca eline bıçağı aldı ve eşini önce sırtından bıçakladı. Gözü dönen şahıs talihsiz kadını 20 yerinden daha yaraladı. Kanlar içerisinde kalan kadın olay yerine gelen ambulansla hastaneye kaldırıldı. Ancak ağır yaralı kadın tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Cani koca Ahmet Özen ise olaydan hemen sonra polise giderek teslim oldu. Emniyette ifade vermeyi reddeden Özen yapılan işlemlerin ardından adliyeye sevk edildi. Zanlı çıkarıldığı sulh ceza hakimliğince tutuklandı. Gencecik bir kadının canına mal olan bu cinayetten geriye ise yaşları 6 ve 9 olan iki çocuk kaldı.